Doğa, insanın en eski dostu. Yürümek ise hem bedene hem ruha şifa. İşte şimdi sizinle doğa yürüyüşlerinin insan sağlığına yüz faydasından ilk ellisini vereceğiz.
bir. Kalp sağlığını güçlendirir. Düzenli yürüyüş kalp kasını güçlendirir, kan dolaşımını iyileştirir ve kalp hastalıkları riskini azaltır. Her adımda kalbin ritmi güçlenir. iki. Stresi azaltır. Doğada yürümek zihni sakinleştirir ve günün stresini geride bırakmayı sağlar. Her nefes ruhunu rahatlatır. üç. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Temiz hava ve hafif fiziksel aktivite vücudun hastalıklara karşı direncini artırır. Düzenli yürüyüşle hastalıklara karşı kalkan oluşturursun. dört. Mutluluk hormonlarını artırır. Serotonin ve endorfin salgısını artırarak ruh halini iyileştirir ve mutluluk hissi verir. Yürüyüş, doğanın hediyesiyle yüzüne gülümseme getirir. beş. Zihni berraklaştırır. Doğadaki sessizlik ve hafif tempo düşünceleri netleştirir, kafa karışıklığını azaltır. Yürüyüş sonrası zihnin tazelenir ve odaklanma artar. altı. Uyku kalitesini artırır. Gün içinde yapılan yürüyüş, geceyi daha huzurlu ve derin uyumanı sağlar. Vücut ve zihin doğal ritmine kavuşur. yedi. Kas ve eklem sağlığını destekler. Bacak ve sırt kaslarını çalıştırır, eklem hareketliliğini artırır. Düzenli yürüyüş, yaşlanmayla gelen sertlikleri azaltır. sekiz. Duruşu düzeltir. Yürüyüş sırasında bedenin doğal pozisyonunu bulur, omurga ve duruşu güçlendirir. Dik durmak artık daha kolaydır. dokuz. Yaratıcılığı tetikler. Doğayla bütünleşmek zihni serbest bırakır ve yeni fikirler üretmeni sağlar. Yürüyüş, ilhamın kaynağıdır. on. Depresyon ve kaygıyı azaltır. Hafif tempolu yürüyüş zihni sakinleştirir ve ruhsal dengeyi sağlar. Olumsuz düşünceler azalır, moral yükselir. on bir. Metabolizmayı hızlandırır. Düzenli yürüyüş vücudun enerji üretimini artırır ve kalori yakımını hızlandırır. Fazla kilolarla savaşmanın doğal yoludur. on iki. Enerji verir, yorgunluğu alır. Yürüyüş sonrası vücut daha dinç ve zinde hisseder. Yorgunluk azalır, gün boyu enerji yükselir. on üç. Hormon dengesini destekler. Doğal ritimle yapılan yürüyüş hormon seviyelerini dengeler. Ruh ve beden uyum içinde çalışır. on dört. Problem çözmeyi kolaylaştırır. Temiz hava ve hafif tempolu yürüyüş zihni açar ve yaratıcı çözümler bulmanı sağlar. Beyin doğal ilhamla çalışır. on beş. Pozitif bakış açısı kazandırır. Doğada zaman geçirmek olumsuzlukları azaltır ve yaşamı daha umutlu görmeni sağlar. Moral ve motivasyon yükselir. on altı. Doğayla bağ kurdurur. Toprak, ağaç ve temiz hava İnsanın doğayla bağını güçlendirir. Bu bağ, iç huzur ve tatmin sağlar. on yedi. Sosyal ilişkileri güçlendirir. Birlikte yürüyüş yapmak, aile ve arkadaş bağlarını kuvvetlendirir. Ortak aktivitelerle iletişim derinleşir. on sekiz. Yaşam kalitesini artırır. Fiziksel ve ruhsal sağlık birleştiğinde hayat daha keyifli ve anlamlı olur. Yürüyüş, yaşam enerjini yükseltir. on dokuz. Dikkat ve konsantrasyonu artırır. Doğadaki sessizlik ve ritmik yürüyüş odaklanmanı kolaylaştırır. Beyin daha net ve verimli çalışır. yirmi. İç huzur ve manevi denge sağlar. Doğada yürüyüş, ruhun derinliklerine dokunur ve içsel dengeyi sağlar. Huzur dolu bir zihin, mutlu bir yaşam getirir.
yirmi bir.
Obezite riskini azaltır. Düzenli yürüyüş, vücuttaki fazla yağları yakmaya yardımcı olur ve kilo kontrolünü sağlar. Sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. yirmi iki. Kolesterolü dengeler. Yürüyüş, kötü kolesterolü düşürür ve iyi kolesterolü artırır. Kalbin ve damarların sağlığı korunur. yirmi üç. Tansiyonu dengeler. Düzenli yürüyüş, kan basıncını stabilize eder ve hipertansiyon riskini azaltır. Vücudun doğal dengesini korur. yirmi dört. Akciğer kapasitesini artırır. Derin nefeslerle yürümek, akciğerleri güçlendirir ve oksijen alımını artırır. Solunum sistemin daha verimli çalışır. yirmi beş. Sindirim sistemini düzenler. Yürüyüş bağırsak hareketlerini artırır ve sindirimi kolaylaştırır. Hafif tempolu yürüyüş, mideyi ve bağırsakları rahatlatır. yirmi altı. Kemik yoğunluğunu artırır. Açık havada yürüyüş, kemikleri güçlendirir ve osteoporoz riskini azaltır. Yaşlanmaya karşı doğal bir kalkan sağlar. yirmi yedi. Kas dayanıklılığını artırır. Bacak ve sırt kaslarını çalıştırarak fiziksel dayanıklılığı yükseltir. Enerjik hissetmeyi kolaylaştırır. yirmi sekiz. Duruşu ve esnekliği geliştirir. Doğal yürüyüş ritmi vücut esnekliğini artırır ve duruşu iyileştirir. Günlük hareketler daha rahat olur. yirmi dokuz. Enerji metabolizmasını destekler. Yürüyüş, vücudun enerji üretimini artırır ve yorgunluğu azaltır. Daha verimli bir gün geçirmeni sağlar. otuz. Endorfin salgısını artırır. Yürüyüş sırasında mutluluk hormonu olan endorfin salgılanır. Ruh halin yükselir ve kendini iyi hissedersin. otuz bir. Psikolojik dayanıklılığı güçlendirir. Düzenli yürüyüş, stres ve zorluklarla başa çıkma kapasitesini arttırır. Zihinsel direnç kazanırsın. otuz iki. Kaygıyı azaltır. Doğada zaman geçirmek, endişe ve kaygı hissini hafifletir. Zihnin rahatlar ve sakinleşir.
otuz üç. Depresyon belirtilerini hafifletir. Yürüyüş, ruhsal boşluk hissini azaltır ve pozitif düşünceleri artırır. Kendini daha iyi hissetmeni sağlar. otuz dört. Konsantrasyonu arttırır. Doğada yürüyüş, dikkati toplamak ve zihni netleştirmek için idealdir. İş veya öğrenme performansını yükseltir. otuz beş. Hafızayı güçlendirir. Yürüyüş, beyin fonksiyonlarını uyarır ve kısa süreli hafızayı güçlendirir. Beyin daha aktif çalışır. otuz altı. Dikkat dağınıklığını azaltır. Ritmik yürüyüş ve doğal ortam, zihni odaklanmaya hazırlar. Günlük işlerini daha verimli yapmanı sağlar. otuz yedi. Problem çözme yeteneğini geliştirir. Yürüyüş sırasında zihin rahatlar ve yaratıcı çözümler üretilir. Karmaşık sorunlar daha kolay çözülür. otuz sekiz. Öğrenme kapasitesini arttırır. Doğa yürüyüşü beyindeki bilgiyi işleme ve öğrenme hızını artırır. Zihinsel performans yükselir. otuz dokuz. Sabır ve farkındalık kazandırır. Yürüyüş anı yaşamayı ve sabırlı olmayı öğretir. Doğadaki detayları fark etmek içsel farkındalığı artırır. kırk. Pozitif bakış açısı sağlar. Doğa ile iç içe olmak, olumsuz düşünceleri azaltır ve hayata daha umutlu bakmanı sağlar. Moral ve motivasyon yükselir. kırk bir. Özgüveni artırır. Doğada yürüyüş, fiziksel ve zihinsel olarak güçlü hissetmeyi sağlar. Kendine olan güvenin yükselir. kırk iki. Ruhsal dayanıklılığı artırır. Zorluklar karşısında daha dirençli olmanı sağlar. Her yürüyüş ruhsal gücüne katkı yapar. kırk üç. Anı yaşamayı öğretir. Doğadaki detaylara odaklanmak, geçmiş ve gelecek kaygısını azaltır. Her adımda şimdiye odaklanırsın. kırk dört. Yalnızlık hissini azaltır. Bir parkta veya ormanda yürümek, sosyal bağları düşünmeyi teşvik eder ve yalnızlık hissini hafifletir. kırk beş. Huzur ve dinginlik sağlar. Doğa sesleri ve manzaralar zihni sakinleştirir ve ruhu rahatlatır. İçsel huzur elde edilir. kırk altı. Şükran duygusunu artırır. Doğadaki güzellikleri gözlemlemek hayata karşı minnettarlığı artırır. Küçük şeyler daha değerli görünür. kırk yedi. Manevi bağları güçlendirir. Doğa yürüyüşü insanın kendisi ve evrenle bağlantısını güçlendirir. Ruhsal tatmin sağlar. kırk sekiz. Teknolojiden uzaklaştırır. Yürüyüş, telefon ve ekranlardan uzaklaşmayı sağlar. Dijital detoks ile zihnin rahatlar. kırk dokuz. Yaşam enerjisini yükseltir. Doğada hareket etmek enerji seviyesini artırır ve yorgunluk hissini azaltır. Daha canlı hissedersin. elli. Stres hormonlarını düşürür. Kortizol seviyesini azaltarak stresin fizyolojik etkilerini hafifletir. Ruhsal dengeyi destekler.